Biraz son zamanlarda ticaret yoluyla zengin olan insanlar çoğaldı biliyorsunuz. Hani, e, biraz böyle ticaretle ancak zengin oluyor, zengin olunuyor zaten. Hani bir entelektüel bir çalışmayla, kültürel bir çalışmayla, ortaya bir iş koyarak, sıfırdan bir şey var ederek Türkiye'de zengin olmak biraz zorlaştı benim gördüğüm kadarıyla. Daha çok ne oluyor? Zaten elinin altında şeyi olan, e, nedir o? Parası kabaca söyleyecek olursak olan, sermayesi olan insanlar sermayesi olmayan insanlardan önce belirli ürünleri kapıyorlar, e, stokluyorlar ve sonrasında da sataraktan üzerine biraz kar koyaraktan bu şekilde e, peydahlanan çok fazla zenginimiz oldu Türkiye'de son yıllarda. Şimdi tabii bu ne demek, bu kadar çok zengin, bu kadar çok ticaret yapan şirket ortaya çıkar, çıkması? Haliyle e, bir sürü de kendine daha C E O'nun anlamını bilmeden, ki ben de arkadaşlar size şu anda oturup C E O nedir en iyi anlatacak insan ben değilim, emin olun. Ama işte kendisine daha C E O'nun anlamını tam <laughs> an, öğrenmeden yurt dışındaki şirket sahipleri, şirket yönetici olarak en üst basamak, en üst ünvan C E O'ymuş diye görüp kendini C E O olarak tanımlayan bazı görgüsüz zenginlerimiz oldu gördüğüm kadarıyla. Bu konuyu da şu yüzden açıyorum. Bu görgüsüz zenginlerimiz de arkadaşlar, dedim ya bugün biraz sohbet tarafından başlayalım. En tatlı sohbette biliyorsunuz kendiniz çok bilip başkalarını gömdüğünüz sohbettir. Ama haklı olduğumuz bir yerlerde olacak bu sohbette. Ee, Yaşar Bey hoş geldiniz. Chat'teki arkadaşlar konudan bağımsız sorularınız varsa yazabilirsiniz. Konuya dair de yazabilirsiniz. Hani ben bu konuyla ilgili konuşuyorum diye hani bu konu içinde kalmak zorunda hissetmeyin kendinizi. Ben zaten gelen mesajlara göre şeyleri, e, konunun akışını değiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar geçenlerde LinkedIn'de bir tane al-sat sitesinin <laughs> yöneticisi olan bir beyefendi e, Bebek ilçesinde, eski şeyde İstanbul'da Bebek semtinde bir akordeon çalanın, sokak sanatçısının Hatırla Sevgili çaldığını görmüş. Hatırla Sevgili şarkısını çaldığını görmüş e, geçerken. Ve sonra da işte bu arada ben bu eleştiriyi yaparken ben de o insanla yarım saat oturup niye böyle bir yorum yazma ihtiyacı duydunuz diye konuşmadım. Onu da unutmayalım. Hoş geldiniz Ömer Bey. Şimdi arkadaşlar işte geçerken bir tane akordeoncu görüyor Bebek semtinde ve diyor ve bakıyor Hatırla Sevgili'yi çalıyor. Sonra da işte bu beyefendi gitmiş LinkedIn'e şöyle bir girdi yazmış, paylaşım yapmış bizimle, çok sağ olsun. Demiş ki ya demiş Bebek'te geziyorum, bir akordeoncu gördüm, Hatırla Sevgili çalıyordu. Yani bu akordeoncular da hep Hatırla Sevgili çalıyorlar. Halbuki Bebek ilçe, Bebek semtine daha çok uyacak, daha güzel bir şarkı çalsa daha fazla para kazanabilir. Hani bu akordeoncuya ben gidip Ne kadar kazandın diye sormak istedim açıkçası. Çünkü bence bebeğe uygun bir şarkı çalmıyor. Akordeoncuların sürekli çaldığı bir şarkıyı çalıyor. Bundan dolayı da aslında çok daha fazla para kazanabilecekken daha az kazanıyor. İnsanların yeteneklerini geliştirmeleri bu kadar zor olmamalı. Yeni şarkıları öğrenmek bu kadar zor olmamalı diye bir eleştiride bulunmuş. Şimdi arkadaşlar benim bunu <laughs> okuyor, okur okumaz vay dümbelek dememe sebep olan şey temel şeyi, temel hedefi, tabii ki bu bir hedeftir ama bütün değerlendirmesini paraya dayayarak yapmış kendisi. Hani şey demiş, şunu çalsa daha çok para kazanırdı, onu çalmadığı için şimdi daha az kazanacak. Ah neden kendini geliştirmemiş bu insan? Şimdi görgüsüz zenginlerimiz, <laughs> size şöyle söyleyeyim. Para kazandığınız için sizin için mutluyum, güzel. Güle güle harcayın, güle güle yiyin. Ee, ama her iş sadece birim zamanda o işten kazanılacak paraya göre değerlendirilmez. Öyle olacak olsaydı ben bu videoyu kesinlikle çek- çekmezdim. YouTube'a hiçbir şey yapmazdım. Gençlerle sohbet etmezdim. Para kazanmadığım hiçbir insana cevap vermezdim. Ee, yani bu tamam al sat yaparak, tüccarlık yaparak, e, entelektüel bir derinliğiniz olmadan çok zengin olmuş olabilirsiniz. Fakat bu her konuda bilirkişi olmadığın, olduğunuz anlamına gelmez. Lütfen para kazanınca kültürlendiğinizi zannetmeyi bırakın. Lütfen para kazanınca derinlikli hale geldiğinizi zannetmeyi bırakın. Ee, ya da lütfen para kazandınız diye her alanda böyle bir uzmanlığa doğru koştuğunuzu <laughs> zannetmeyi bırakın diye zenginlerimize buradan bir e, mesaj vererek başlayalım. Faruk Bey hoş geldiniz. Hobi Teknik hoş geldiniz. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Şimdi bu e, evet Ömer Gedik'in bir sorusu gelmiş. Şey yapacağım. Ömer Bey aslında o sorunuzun cevabı derslerde var. Burada da yüzeysel bir şekilde söyleyeyim. Ee, şimdi bu eleştiri konusunda da arkadaşlar ben bu insana sadece zengin olduğu için kızmadım. Kızdığım şey şu. Bir işe eleştiriyorsanız mesela Bebek semtinde geçerken akordeon çalan bir insanın Hatırla Sevgili çal- çaldığını gördünüz ve geçtiniz. Bir sonra ne çaldığını bilmiyorsunuz. Bir önce ne çaldığını bilmiyorsunuz. Hatırla Sevgili çaldığına denk geldiğiniz için sanki o adam sabahtan akşama Hatırla Sevgili çalıyormuş gibi bir eleştiri yapıyorsunuz. İş böyle değerlendirilmez işte. Hani önce bir kapsamlı bir bilgi sahibi olmak lazım. İkincisi, o akordiyonu çalan sanatçıya gidip şunu sormak lazım eleştireceksek. Abicim sen bu akordiyonu Keyif için mi çalıyorsun? Sevdiğin şarkıları halk arasına karışıp icra etmekten bir zevk mi alıyorsun? Yoksa tamamen ben bundan para kazanırım diye işte o eleştiriyi yaparken ki kafa yapısı var ya, işte daha çok kazanırdı kafası. Gerçekten sen aslında bu akordiyonu birim zamanda en fazla parayı kazanabildiğin yetenek olduğunu düşündüğün için mi böylece ruh, böyle ruhsuzca mı çalıyorsun diye bir sormak lazım. Eleştiri yaparken, değerlendirme yaparken arkadaşlar tasarım tarafına doğru gelelim. Ben bunu daha önce bir videosunda çektim mi hatırlamıyorum ama brief'i bilmek lazım. Brief ne demek? Yapılan işin amacı, hedefi, kime hitap edeceği, ne amaçla yapılacağı, temel, genel kurallar hangi bütçe içerisinde kalarak yapılacağı vesaire vesaire. Projenin ana hatları dediğimiz brief'i bilmeden projenin sonucuna bakıp sadece bence şöyle yapsan daha iyi olurdu diye eleştiri yapılmaz. Ee, bunu bir kere daha vurgulayalım. Biraz da böyle enteresan bir sohbet konusuyla canlı yayını açmış olayım. Ee, şimdi sorularınıza bir bakayım. Bu, bunu bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle üstünde tepinmeyeceğim. Ama bu videoyu böyle kısaca da <laughs> koyacağım. Ee, eleştiri yapmak için arkadaşlar yapılan işin hedefini bilmeniz lazım. Yani belki o akordiyonu çalan insanın tek derdi insan içine çıkmak. Hani belki çok yalnız bir adam insan içine çıkıp çok, o çok sevdiği Hatırla Sevgili şarkısını günde üç kere çalınca belki adam böyle keyif alıyor bundan. Hani parayı da belki de kazandığı parayı da o alıp kedi maması alıp sokakta kedilere verip akşam evine çekiliyor olabilir bu insan. Bunu bilmeden Hatırla Sevgili çalıyor, Hatırla Sevgili çalmasa başka bir şey çalsa daha çok para kazanır diye LinkedIn'de insan hani işte kendini geliştirmeyi bilmeyen akordiyoncular falan diye ahkam kesmek çok absürt arkadaşlar. Bir de şunu da ekleyeyim ucuna, daha da fazla uzatmayayım. Fikriniz var diye LinkedIn'e, Facebook'a, oraya, Instagram'a, oraya buraya yazmak zorunda değilsiniz. Hani bir de işte iki gram etmeyen fikirleri bir sosyal medyada görünürlüğümüz olsun, bizim de bir havamız olsun, bizi de bir düzgün bir şey zannetsinler diye illa paylaşma arzusu oluyor. Ee, bence biraz daha tartarak yapmak lazım bunları.